Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çok pratik, nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına hepsini ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle altının beyaz katmanını hazırlıyoruz. Bunun için yarım su bardağı irmiği, yarım su bardağı toz şekeri tenceremize alalım. Üzerine iki buçuk su bardağı süt ilave edelim. Kullandığım su bardağı ölçüm iki yüz milim standart, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Önce şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alalım ve sürekli karıştırarak e, bu irmikli muhallebimizi e, pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi koyulaşmaya ve göz göz olmaya başladı. Şimdi altını kapatıyorum ve bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir pakette vanilin ekledikten sonra e, bu ikisi güzelce eriyene kadar çırpıyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen e, borcamı boşaltmamız gerekiyor. Çok fazla bekletmeyin. E, en küçük yuvarlak borcamları hafif şöyle suyla ıslattım. Daha sonra suyunu süzdürdükten sonra hazırlamış olduğum irmikli muhallebiyi e, borcama boşaltıyorum. Eğer yuvarlak borcamınız yoksa kare borcamın en küçüklerine veya daha böyle küçük bir kalıbınız varsa ona da dökebilirsiniz. Evet, şöyle üzerini hafif spatula ile düzeltelim. Üzerini spatula ile düzelttikten sonra şimdi üzerine bir paket bebe bisküvisi dizeceğiz arkadaşlar. En küçük paketlerden kullandım. Çok fazla sık dizmeyin arkadaşlar. Böyle hafif aralıklı olacak şekilde dizmeniz yeterli olacaktır. Bir paketin tamamını bitmedi arkadaşlar. Birazcık da kaldı. Onu da belirtmek istiyorum. Bebe bisküvisi yerine farklı bisküvi de tabii ki kullanılabilir ama bununla çok daha lezzetli oluyor. İçinde yumuşar mı, sert kalır mı diye kesinlikle düşünmeyin. Zaten altındaki irmikli muhallebimiz oldukça sıcak şu an. Bir de üzerine puding hazırlayıp dökeceğiz arkadaşlar. Hem alttan hem üstten gayet güzel bir şekilde ıslanıyor ve yumuşuyor. Merak etmeyin. Şimdi onu bir kenara alıyorum ve üzerinin pudingini hazırlamaya geçiyorum. Bir paket çikolatalı pudingi tencereme alıyorum. Çikolatalı puding yerine muzlu kullanabilirsiniz veya çilekli de yapabilirsiniz. Üzerine üç su bardağı sütümü ilave ediyorum. Paketin üzerinde üç buçuk su bardağı yazıyordu ama ben biraz koyu olmasını istediğim için üç su bardağı ekledim. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim.
Evet, ocağın üzerine aldım ve sürekli karıştırarak pudingimi pişirdim. Ocağın altını kapattıktan sonra da şöyle iki üç dakika e, ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim ve ara ara karıştırdım kabuk tutmasın diye. Daha sonra uygun bir cezvenin içerisine aldım daha rahat dökebilmek için. Şimdi bisküvilerimin üzerine pudingimi e, gezdiriyorum. Pudingimizin tamamını boşalttıktan sonra bir kaşık veya spatula yardımıyla üzerine güzelce yayalım. Şu an oldukça sıcak. Oda sıcaklığına gelene kadar bu şekilde dışarıda bekletelim. Daha sonra buzdolabına kaldırıp en az iki üç saat boyunca buzdolabında dinlenmesini sağlayalım. Ben üzerine şöyle pasta süslemeleriyle süslemek istedim. İsterseniz fındık, fıstık, ceviz veya toz yeşil fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Evet, şimdi üzerini süsleyeceğim. Dolaba kaldırıp son halinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yapımı oldukça pratik ama çok lezzetli. Böyle yemekten sonra hafif tatlılar arıyorsanız bu tatlı tam da size göre arkadaşlar. Evet, şimdi dolaba kaldıracağım ve son halini hemen sizlerle paylaşacağım. Ben servis etmeden önce biraz da böyle renkli şekerlemeler döktüm üzerine. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, şöyle kaşık kaşık alıp tüketebileceğiniz enfes bir tarif oldu arkadaşlar. Altındaki beyaz e, muhallebi ile pudingin uyumu muhteşem oldu. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz de bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi unutmayın lütfen. Ufak da olsa bir yorum bırakırsanız da çok mutlu olurum. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için de yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.